Yapabileceğim maksimum hazırlığı yaptım. Neden diye soracak ol. C S G O Overwatch Zeon farkıyla geri dönüyor. Bu ne kanka, bu tripler ne ya? Bak sana yemin ediyorum aldığım ekipmanlara bir bak ya. Bundan aldığım hani dedektif misali, anladın? Böyle iyi duruyormuş ha. Ne yaptığıma dair hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Böyle bir konsepte büründüm. Bak daha bunun çenesi menesi vardı. Nerede o aptal parça? Daha bu vardı. Mesela bunun yapışkanı falan yok böyle. Böyle garip bir şeye büründüm yani. Hani güya sözde dedektifiz, anladın mı hani? C S G O Overwatch geri döndü kanka. Düzenli videolarla beraber geri döndü. Videoma hoş geldin. O zaman daha fazla bekletmeden C S G O'daki hileleri temizlemeye devam edelim kankam. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Kanka deliller bildiğin üzere aynı şekilde Overwatch hoş geldik. Rankımı açtım. Seneler sonra girdim. Seçkin usta muhafıza attı. Delilleri incele diyorum. Bakalım uzun süre zarfından sonra C S G O'da hile durumları nasıl hep beraber inceleyeceğiz. Şimdiden bu videoların devamı için C S G O Overwatch'ı hala yemek yerken izlemeyi seviyoruz diyen tayfaya özel bir like atarsanız, yorumda ne kadar çok yorum atarsanız, aktiflik gösterirseniz, kanalıma da abone olursunuz, beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet kral, senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun şu anda tam olarak? Böyle bir saçmalamaya şu anda mı, şu anda mı raporlandı acaba? Çok merak ediyorum bunu. Sürekli prefire diyeceğim. Zaten hani çıktığı yer belli de. Sanki kafaya mı odaklanıyoruz? Hemen bir detaylı sizin için detaylı bir bakalım arkadaşlar. Aa, bak bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu, onu fark ettin mi? Bir gidiyor geliyor, bir gidiyor geliyor. Hani yanına yaklaşıyor, ulan hile belli olmasın diyor. Sonra yemiyor. Dedektif tripleri. Şapkayı evde bulamadım, şapka da almıştım. Bir dahaki videoya sözüm olsun, dedektif şapkasıyla geliyorum.
Private detective, the last thing I need is a public image.
Manyak bir konsept. Evet, maçımız başladı efendim. Kendileri emin adımla A'ya ilerliyor. Şu anda zaten map'ten göreceğiniz üzere A'ya gelen herhangi bir şahıs yok. Bunu önceden algılayıp mid'e doğru bir yöneldi. Mid de temiz. B'de bir yoğunluk var. Şu anda kesin karar vermemek üzere antrenmanda gördüklerimizde bence hile.
Zaten bu Overwatch'ta izleyip izlemediğim çok az kişi var biliyorsunuz.
Gelen tipler de belli kankam. Aha bir şeyler oldu bak. Fark ettin mi? Öyle bir teleportlanma yok kanka. Şu an muhtemelen kaysın böyle şap diye. Adamın gövdesini tutarken o kafaya gidiyor kanka sıktığı zaman. Oha yuh. Çüş. Daha neler kanka. Yok artık daha neler yani. Ha bu Rize'de amcam vefat etmiş. Bu X-ray'i nasıl açıyorduk? Bu bizim en azından karar verirken ki çok daha önemli bir o senden. Vallahi o bizden. Taktın oraya, adamlar gelip vuramayacak. Aha.
Bak kafaya çıktığı anda. Sağda var kanka bir tane, kaçırma. Kaçırma. Oy, arkandan geldi. Acaba tam olarak arkasında kaldığından ötürü mü düşünemedi bunu? Atma artık. Atma. Atma. Uzun süre sonra C S G O overwatch özlemişim lan. En azından Mevlana değil bak, öyle düşün. Şu an bence güzel bir hile inceliyoruz. Bunun aynısının P U B G Mobile olanı da varmış. O senin adamın, vurma artık. Bak nasıl ona kayıyor kanka, şaka mısın? Ona niye kayıyor ya? Bunun ayarı yok mu?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Baba baba. Ana. Adam kendi adamını vurdu salak. Oğlum canlı bütün varlıklara kayıyor eğimi. Tavuğa mavuğa da kayıyor mu? Tavuk nerede? Diyor ona. Kendi adamını da vur, öyle olmaz. Kanka mermiye ikiye böl aynı anda ikisini birden. Sağda olduğunu biliyorsun herhalde, böyle salak salak sola falan bakma ya. Ona da H S at. beş canı var, onu da H S at. Acaba canını da görüyor mu bu hile? Yorumlarda yazsanız, canını da görüyor mu? Kalan canını görüyor mu? Merak ettim. Sadece bir merak. Azıcık hileden sanki böyle yüzde yüz emin olmuşçasına bir. Aynen kanka, tam olarak öyle. Sana yaklaşan bir şey, sana kabaran bir şey var.
Ertem, ne anlatıyor hoca ya?
Bir dedektif geçmişim var. Raporladım, banlanıyor. Bilmiyorum Sayın Gaben, benim statlar hala duruyor mu? Tekliflerim hızlı değerlendiriliyor mu bilmiyorum ama önemli bir dedektif olduğunu düşünüyorum C S G O piyasasında. Güm. Güzel hasar. Sen de yedin sanki.
Ve şöyle hile olup da hile olmuyorum gibi takılan yani kral hani sanki çaktırmamışçasına.
Her şey de çok belli. Şu an kapandı gibi bak. Daha demin en son mermisinde böyle bir açıldı. Hissettiniz mi onu? Ben yakın çekime bir slow alacağım. Son kile. Bu mu vuracak acaba? Yani bu, bunda bir şey yok gibiydi. Hani adam sanki eğime oturdu gibi oldu. Ama tabii ki de pozisyon takibi var kral. Öyle bir durum söz konusu. Hile mi? Bence görüşü var. Aim lock'u da var. Takım arkadaşını hile olarak vurduğu için oyun bozanlık da ekliyorum ben buna.
Var mı hocam da eklememi istediğiniz yorumlara yazın.
Aynısının P U B G Mobile olanı da var. Onun da bir videosunu çekip yorumlarınızı merak edeceğim kral. Ama bu videoların düzeni için lütfen desteğinize, biliyorum çok fazla inaktif bıraktık buraları. Çok fazla desteğinize ihtiyacım var. Kral beğen, yorum yap. Ne kadar çok o kadar iyi. Üşenme. Senden ricam, seviyorum seni. Artık YouTube'cuyuz. Burayı bırakmayacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İnanmadım biliyorum ama bırakmayacağım. Adamlar çıkmaya korkuyor kanka. Ne yapsın?
Abi üzerinde amcam vefat etmiş.
Eğimin bir kaysın bakayım ona. Bunda da bir şey yoktu ki. Biraz hızlı saralım kral. B'de adam C dördü kurmuyor lan. Nasıl bir korku saldın? Onlara doğru kapadı, fark ettiniz mi onu? Hayır, buna eğim kaydı. Ben eminim.
Acaba kaydı mı ya? Bak orayı güzel izlettim size. Orası biraz tartışılırdı. Onlara doğru kapadı ama bir bokluk var bu adamda ya. Temiz değil kanka adam. Temiz mi değil mi? Yorumlarda da bir beyin fırtınası. Yemek yiyen kardeşlerim vardır. Afiyet bal şeker. Kovala kovala. on altı canla kovalıyor ne? Evet bak bu önemli bir kill. Vay anasını. Direkt oraya bakmazsın ya. Mesela şurada da olabilir belki. Daha fazla belli eden bir hareket yok anladığım kadarıyla. Bitti mi? Bitti herhalde. Bir round daha izletecek tahminimce. Attın grenade'ini kanka. Tak. Geliyorlar şu anda. Hissettin onu. Sumon zamanı geldi. Hepsinin canı yüz. A'da tek başına kaldı diyebilir miyiz? Tamı tamına dört kişi savunacak kardeşim. Kapamış, kapamış. Şu anda kapamış. Şu an çok normal her şey. Göstermiyor. Palas piklemesini bekliyor. Duvar yiyorsun kanka. Ölüyorsun kanka. Palas pikledi. Normal vurdu. Bunda hiçbir şey yoktu. Ama adamların yerini adeta izliyor yani şu an. Bak direkt aim üstünde. Bak aim direkt üstünde. Deagle'ı çekince açtı sandım. Bak şu an açıktı. Şu an bu E S normal değildi. Garipti ya bir garip yani. Kanka nişan desteği var. Görüş desteği var. Diğer dış destekler ee, oyun bozanlık da var. Bence doğru karar verdik. Sizce yorumlarda belirtin. Hemen yeni Overwatch'umuzu bekliyoruz. Isınmadan raporlanmış. Bu ne oğlum beş ve üç? Blackbird muteli. Muteli hangisi? P'de. Blackbird niye muteli mesela? Bu adamın gözünden izlediğimiz için muteli mi? Bir de hala bir efsane var. Fark ettiniz mi onu? Bununla alakalı da yorum yazabilirsiniz. Yorumların hepsini cevaplayacağım. Onu da söyleyeyim size. Hepsini kontrol edeceğim. Sizce Overwatch izlerken bizim rankımız önemli mi? Yani bu böyle şey yapmıştık zamanında. Supreme oldum. Supreme maçlarında Overwatch inceliyorum diye. Yoksa bu tamamen random mu? İzlediğimiz Overwatch maçı, yani hile maçı sizce bizim rankımızla doğru orantılı mı? Onu çok merak ediyorum. Mevlana'lar falan gitmiş herhalde kanka anladığım kadarıyla. Yani bir iki sene üzerine çekiyorum. Herhalde artık Mevlana falan kalmamış veyahut da hızlı banyolar mı? Bomba bunda. Short'ta bir tane arkadaş var. Oy kafayı yedi. Göstermeden yedi daha. Acaba sinirlenip hile mi açıyor lan? Ya da alt tapta kaldığı süre zarfında hile mi açtı? Şu an gayet normal. Şu an her şey normal. Allah Allah. Overwatch'ta ilk defa böyle bir normal bir adam izliyorum şu an. Bu adamı niye raporladılar ya? Bu adam ya sonradan açıyor ya da takımınla alakalı bir sıkıntı yaşıyor. Takımına falan mı saldırıyor? Ne yapıyor? Oyun bozanlıktan mı raporlanıyor? Cehenneme çevirdiler kanka longu. Dön. E bu da öldü. Ha bu nedir ya? Bir videoda kaç? beş Overwatch mu istiyorsun? Onları satayım. Ne oldu oraya göremedim. Tam şeye bakıyordum. Yap şovunu. Yap şovunu.
Şimdi başlıyoruz. Arka var ama o adam ölecek orada. Aa, niye izledi öyle? Direkt adamın üstüne diyeyim. E, silah da almadı yerden, fark ettiniz mi onu? Dur dur, bir sıkıntılar var şu an. Bir sıkıntı var şu an. Bir sıkıntı var. Hop hocam. Hop.
Oo, çok kritik.
Bir bokluklar ortaya çıktı. Yaşanan bir sıkıntı var burada. Buna bir el atmam lazım artık. Bak. Açıldı. Sinirlendi. Kızdırdınız. beşe bire geldi durum. Daha doğrusu beşe sıfırdan geldi buralara durum. beş round gittikten sonra dedi ki işin ciddiyeti farklı bir noktaya geldi. Maçın başında niye A F K kaldığımı daha iyi anlıyorsunuz şu anda. Dermişçesine bir haykırış, bir vatana bir ulusa sesleniş. Cuk. Hiç gerek yok. İstersen graniti sana on vurayım. Kafana şu an iki yüz yiyeceksin zaten. Niye atamadın? Canımız otuz, dikkatini çekerim. İzliyoruz. Aim'imiz de loklanıyor. Hepsi var. B'ye giderken ki kısımda diğer dış destekler, yani Bunny diyebilir miyiz? Tünelde yaptığı. Bak bravo duvardan. Seni böyle incelememe de gerek yok. Zaten nasıl bir bok olduğun ortada. Düştün oğlum. Dedektif ne? Dedektif Neco'nun eline düştün sen. Yandın kral. Kaçarın yok. Adam bir de shift'e gidiyor. <laughs> Altı yanmaya başladı. Oyundan mı çıktı, ne oldu? Kıyamam garibim ya. Yapacak hiçbir şey yok ki kralım. Aha bu bir. Ama şuna eğimi al. Oy işte bu tam olarak hileyi yakaladığımız nokta diyebilir miyiz ya şu anda? Eagle'ı çekti, sıkıntı büyük. Bak tam eğim üstünde bak. Kanka o alt tünelde. Oraya orayı delmen için roket falan lazım yani. G T A beş hileleri, Nutter Toz falan. Ya öyle bir silah gelmedi C S'ye. Vur duvardan, vur duvardan. Abi yakarak öldü. Arkasında kontrol ediyor ya. Bir akıllı sensin kral. E yalanları nasıl? Mid'de adam vurdu ya. Kanka dur şimdi A'dan adam bakabilir buraya, şuraya bir pikleyeyim. Hani adamın A'da plant'te olduğunu bilmiyoruz.
Oha!
Oha, kapanışı gördün mü? Oha. İyi kapadı ama. İyi kapadık yani. Şakasız iyi kapadık. Baba ikide iki diyebilir miyiz? Bence zıplama da var. Oyun bozanlık yok. Kararı bildir. Benden size bonus üç olsun. üç olsun. Üçlü olsun, bizim olsun. Güçlü olsun. Aynen öyle. Aynen öyle. Yolla baba. Yolla, temizleyeceğim. Sayın C S G O, Sayın Valve, Sayın Gaben. Siz bize zamanımızda bu C S'deki desteği vermediniz ama bizim desteğimiz hala size sonsuz. Gör beni artık. Dedektif olarak hemen işe başlayayım. Al beni.
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
Allah'ım Valorant'a yok mu Overwatch'un gelmesi? Ne olur gelsin ya. Bir Mirage maçı daha. Allah belanı vermesin. Kanka dönüyor. Kanka dönüyor. Özlendi dedim, geldi. Hani kalkmıştı Mevlana? Dönüyor. Ama o hiç dönmedi anasını satayım. Yakından. O hiç dönmedi.
Kırılmış boğazım.
Vurmuş boğazımı sikeyim, yeter, boğazım sikildi ya.
Anasını satayım.
Düt düt. Yerimi izleteceğim ben size bütün video boyunca. Bir hızdan alalım mı? bir, iki, üç, dört, beş. Bitti. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size şöyle slow motion bir kill yakalamak istiyorum. Bir de bu açıdan bakın. Yere bakarken eğim nasıl adama gidiyor geliyor bir nokta dörtte görün. Çünkü adam eğim buradayken cidden adamın kafasına gidip tekrar bu hale geliyor. Bak bak bak. Adam vurdu oğlum, adam vurdu. bir nokta dört slow adam vurdu yine. Yani hile öyle bir hile ki
Bir adam vurdu.
slow motion'da hileyi yakalayamıyoruz kanka. Videomuzu yüzde yirmi beşe kadar düşürdük. Ona rağmen kamera ne kadar hızlı kayıyor fark ettiniz mi? Eğim o kadar hızlı gidip geliyor. Smoke'tan H S vurdu bir de kral. Aa, karşısı açtı, karşısı açtı. Dur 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 dur, hile savaşları dur. Smoke artı H S artı no scope muydu o?
Allah vallahi karşısı da açtı.
Dur karşısı da açtı Allah'ım dur.
Allah Allah Allah.
Aa, ne oldu? Oğlum Husky de hile herhalde. O da Rattle'a vurdu. Rattle hileydi.
İnanılmaz bir maç.
Smoke için o scope'lar kapışılıyor.
Ölmesin dönmesin anasını satayım.
Çok iyi. Çok iyi bir overwatch. Toplum bu oğlum. Sana bir şey diyeyim mi yani? Cennete giremeyecek tam liste kadro. Öyle bir maçtayız. Video yok boş kanka. B var B. Vallahi bak Rattle'da açmış temizliyor. A, A site temizliyor. Rattle'a bak, Rattle'a bak. sekiz numara koşarak geliyor. Yat yere. Yat yere. Senin ilacın bende dedi Rattle. Acıma yetime.
Döndü koydu.
Kanka boyut açıldı şu an. Bak farklı bir kısma geldik. S S G'den daha mı etkili bu? Oğlum bir de şunu sıkıyor ya, ayarlıyor ya onu. Çok tehlikeli lan. Korku filmi gibi. Dıt dıt. Bıçak sallarken de gidip geliyor. Shark. Karşıda Shark. Shark da mı açtı? Shark'ı vurdu. Hile hileyi vurdu. Rattle'ı da indirdi. Benim hilem daha iyi dedi. O ilk round diye onu almış. Site'lar değişince. Main silahımız bu. Salmon da mı açtı? Bunu destekliyor herhalde. Oyun full S S G. Herkes full H S, full smoke, full duvar oynuyor. Fark ettiniz mi? No scope'lar. Bence bu adam dışında karşıdaki Rattle'da hile.
Bunun dışında farklı hileler var bence maçta.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Yani şu an iki kişiden fazla hile var. Keşke herkesi izleyebilsem. Çok tehlikeli bir lobi. Ne oldu sağ tarafta en son? Hocam komple, komple orayı banlayalım. Paris, Paris. Bu var mıydı ya? Bu var mıydı?
Var gibi var.
Yetersiz delil, kararı bildir. Efendim bir Overwatch videosunun daha sonuna geldik. İzleyip destekleyip kanka bu serinin devamını gelmesini istiyorsan anında bu videoyu like'lar şelale, yorumlar şelale olsun. Çekmeyen nonoş. Öpüldünüz, seviyorum sizi.